Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Noob Pro Hacker'la karşınızdayız efendim. Şimdi Yusuf Emir, hızlı bir özet geçiyorum konsepti, sonra başlıyoruz. Canlar, 3 adet yapı yapacağız. İlk kadememiz... Oğlum bismillah, sen niye blok alıyorsun? Ben burada bir şey anlatıyorum.
Renk aldım. Sen beni izliyor musun ya? Hayırdır, Allah Allah, renk aldım.
Allah'ım ya. Canlar, burası Noob Pro Hacker. Olay ne? 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika yapı yapma hakkımız var. Ve yorumlarda siz belirleyeceksiniz. Bakın, kazananı yorumlarda siz belirleyeceksiniz efendim. Şimdi Yusuf Emir, önce istediğin blokları envanterini al. Sonra ben dakikayı başlatacağım. Her bir dakikada 3 dakika bitti haber vereceğim bu arada sana. Konseptimiz araba. Onu da söylemiş olayım.
Tamam, ben hazırım.
Ne? Tabii önceden başlayınca hazır olursun.
Ne alaka, 3 tane çaldım be.
Şimdi bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Allah Allah, ne ağlak çıktı bu da ya.
Iron alayım. Canlar güzel olması lazım şimdi. Yani öyle şeyler de demeyin. Abi niye yarım saat blok bakıyorum.
Aynen. Aynen, rezil yapacaksın oğlum. Bir dakikan var. Bir dakikada ne yapmayı planlıyorsun?
Oh, hazırım ben.
Easy.
Sen hazır mısın?
Hadi. Hazırım.
O zaman başlayalım. Şimdi bir dakikamız başladı. Canlar hemen şuradan şöyle ben arabamı yapacağım. Dur, buton. Tamam, güzel.
Şu an çok gayet klas bir şekilde ilerliyorum ve benim inanılmaz oluyor.
Tamam, bunu yaptım, bunu yaptım. Şurada camı var. Şöyle.
Ya güzel oldu.
Yok böyle. Yani benimki de hemen hemen oldu gibi, emin değilim. Daha biraz daha var. Yaklaşık 40 saniye var. Tamam.
Oha, 40 saniye mi var oğlum? Ben çok hızlı bitirmişim o zaman.
Bayağı hızlı bitti bu arada. Tamam. Benimki bitti hiç olmazsa yani. İstersen geçebiliriz yani.
Hayır ya, ben süremi sonuna kadar harcarım. Öyle bir şey yok.
Tamam, burada da canlar. Bu olsun. Bence güzel oldu. Bitti bu arada süre.
Bence benimki de tamam, güzel yaptık.
Hadi yana geçelim. Şimdi buna 3 dakikamız var. Haberin olsun. 3, 2, 1 başla.
Ya ben sanki hepsini aynı yapacakmışım gibi bir hissiyat var.
3 dakikam var. Bunda çok daha rahat bir süren var. Onun için çok dert etmeyebilirsin yani. Evet. Şimdi canlar, ben bunda biraz büyük bir şey yapmak istiyorum. Diğerine göre çok küçük oldu çünkü aşırı minik. O beni tatmin etmedi yani. Ben söyleyeyim peşin peşin.
Allah Allah. Etmedi mi?
Tamam. Yok. Şöyle yaptım. Şimdi bunları şöyle birleştirsem 3 dakikada yeter mi bu ya?
Hiçbir fikrim yok ve şu an ben kaldım ya.
Tamam. Şöyle. Bakalım. Tamam. Bu kısım tamam canlar. Şimdi buna şöyle camlar ekleyelim. Şöyle. Hadi. Hop. 1 dakika bitti bu arada. Haberin olsun.
Nasıl hoca, dur.
Hop. Yani oluyor gibi canlar ya, ne dersiniz? Hop. Şurada ışıklar olsun.
Yani bu güzel oldu gibi ya benim.
Şurada butonlar olsun. Tekerlek olduğu belli olsun ya. Olmasın mı?
Olmaz.
Olsun.
Yok.
Hop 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 hop. Şöyle. Hatta o zaman
Buna ne ekleyebilirim? Orange.
şunu yerini değiştirmem gerekiyor.
Severiz mi? En sevmediğin renk ne?
Bilmiyorum. Beyaz.
Nasıl ya?
Beyaz kıyafet falan hiç sevmem. Yani onu da söylemiş olayım. Hop.
Evet, ilginç.
Bu arada 1 dakika 20 saniye.
Benim turuncu ha. Benim bitti ya.
Hop. Ben biraz büyük yapıyorum. Hemen şuradan canlar güzel güzel şeyler de ekleyelim.
Evet.
Şöyle şöyle. Yani ışık gerek.
Ay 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 ay, inanılmaz oldu.
Emin olamadım ya. Ha, şuraları koymamışım.
Bu çok iyi oldu. Ben diğerine geçerim ha. Ben diğerine geçerim ha.
Süreni orada başlatırım yani, hiç değişen bir şey olmaz.
Ben geçerim ha.
Zaten 50 saniye falan kaldı yani. 40 saniye. Hadi be. Ya bir yerde bir hata yapıyorum. Nerede yapıyorum onu çözemiyorum ya.
Bana kaybedeceğin için hata yapıyor olabilirsin.
Aa, çok komiksin sen. Tamam ya.
Ay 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 ay.
Oldu gibi canlar.
Geçerim bak diğerine ha.
Bitti. Süre bitti.
Tamam, ben diğerine geçtim bile.
Oh, 5 dakika bu artık. Tamam, artık rahatız. Rahat rahat araba benim. Abi bu araba niye şeklin olmuş ya? İlk yaparken böyle gözükmüyordu.
Aynı şey mi yapmışsın?
Ya o kadar da salak değilim herhalde. 1 dakika ile 3 dakika arasındaki farkı anlayamayacak.
Olabilir.
Yani öyle bir yapmışım ki görsen yani moralim bozulur ya.
Bak ben bir araba yapıyorum ve bu araba şu an piyasada yok.
Yok. Patent Yusuf Emir'de.
Aynen öyle. Patent yani görürsem alırım.
Ya bu araba değil de biraz tank gibi olacak benimki. Hani onu bir söylemiş olayım. Ama gene her zaman gibi araba gibi istediğin yere gidebilirsin. <laughs>
Ha iyi o zaman ya.
Araba dediğin A noktasından B noktasına götürmeye yarayan araç. Yani ben buraya tank da yapsam aynı şeye tekabül ediyor. Hop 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 hop. Bakayım. Güzel canlar.
Tamam.
Tekerlekler bir güzel oldu ha. Bakalım. Son bir dakika kala haber vereceğim. Haberin olsun.
Ya yani diyorsun ki her an seni şey yapabilirim diyorsun yani. Kolpalayabilirim.
Bilemem. Bilemem. Dolandırıcılık bizde biliyorsun.
Sen nasıl bir dolandırıcısın be adam?
Her zaman. Güzel. Canlar biz var ya Yusuf Emre bugün saplayacağız. Yorumlarda kimin kazandığını yazmayı unutmuyorsunuz. Çünkü ona göre kazanan belirlenecek. Ve bir dahaki bölümde de şampiyon olmuş olacak. Hadi bakalım hop şöyle tamam.
Benden bahsediyor bu arada anlamayanlar için.
Çok konuşma, işini yap. Yapını yap sen, yapını.
Oğlum var ya inanılmaz oldu ha, şakasız.
Hadi. Tamam güzel.
Ay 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 ay.
Şimdi canlar bunu üstte birleştireceğim. Haberiniz olsun.
Var ya üf yani.
Tamam güzel. Bakalım bu kadar övüyor övüyor ne yaptı acaba?
Var ya ilk defa böyle bir şey göreceksin ya.
Göreceğiz kimin yapısı daha iyiymiş.
Benimki daha iyiymiş.
Hop tamam. Şimdi canlar buraya bak. 1 2 3 şöyle uzaktan olsun. 1 2 3 4. 1 2 3 şöyle mi yapsam? Şöyle yapmam lazım. Şöyle aynen böyle yapmam gerekiyor. Böyle daha düzgün duruyor. Bu arada kaldı 2 dakika.
Hallederuk.
Şimdi bunu yaptık.
Oy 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 oy. Gerçek mi bu ya?
Tamam. Hemen canlar bir de çalışan bir şey yapayım da ben şimdi Hüseyin bir şoka girsin.
He. Allah Allah.
Hop. Şöyle şöyle. Hemen bunun etrafına canlar. Şöyle olacak bir dakika. Şu şekil. Tamam.
Tamam bu oldu.
Güzel güzel. Evet biraz garip duruyor ama yapacak bir şey yok. Son bir dakika.
O iş bende.
Son bir dakika.
Benim aslında bitti de.
Hemen rail'ımızı alalım.
Buradan 4 yaptıysam bunun buradan da 1, 3, 4 tamam, bu ikisini gez.
Güzel ha canlar, ben şöyle bir detay unutmuşum.
Oğlum inanılmaz oldu ya. Ama araba gibi durmuyor ama onu yapacağım bir şey yok yani. Bu yeni model arabalardan ilk defa.
O beni ilgilendiren bir durum değil. Kimin yapısı daha iyiyse o kazanacak yani.
Ya oğlum bak kırarım duvarı ha şimdi.
Son 30 saniye.
Sen rahatta kalsan.
Oo canlar oldu bu be. Vallahi oldu canlar, olmadı demeyin buna şimdi. Ya bu oldu. Son 15. Hop tamam. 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 Oldu be. Güzel güzel. Ama biraz garip bir tank oldu. Ona yapacak bir şey yok.
Olur arada öyle.
Bitti. Hadi bakalım. Oylamaya geçelim.
Hadi bakalım.
Şimdi önce 1 dakikalıkları göstereceğiz. Onun için canlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ve bu aradaki duvarı hemen bir güzel şekilde koparıyoruz. Evet.
Ne var?
Bunlar şurada olması lazım değil mi? Niye altında? Market arabası gibi.
Ne alakası var oğlum? Bu burada olursa. Bu ne?
He, o orada değil.
Bu ne?
Burada.
Hayır, ne alakası var?
Neyse ben yorum yapmıyorum canlar. Siz kazananı belirleyeceksiniz. Güzel yapalım da sonuncuysam ağlamasın, benimkini yamuk gördüler.
Butonum vardı. Gayet başarılı. Bu ne mesela? İğrenç, rezillik. Utandım yani bunu yapmandan.
Bu Ferrari aracı.
Daha da utandım.
Sen nereden bileceksin? Sen nereden bileceksin?
Ya hadi oradan kardeşim.
Peki gel.
Verstappen. Heh.
Gel gel gel. Max Verstappen. Neyse. Şöyle hemen. Bu da pro seviyemiz. Hop. Bu ne oğlum, helikopter yapmışsın.
Bu evet.
Uçan araba. Dondurmacı gibi olmuş ha.
Ya işte her taraftan bir şeyler, enstantaneler.
Bu da Jeep.
Jeep.
Evet.
Beğenmedim.
Sen neyi beğeniyorsun ki zaten? Ben onu anlamıyorum. Bu da iyi.
Kırmızı Jeep mi olur?
Ben kırmızı seviyorum.
Ama kırmızı Jeep olmaz.
Peki, peki.
Hiç beğenemedim. Sen bu işleri becerememişsin. Bir kere bu araba değil.
Göreceğiz, göreceğiz.
Anladın mı? Bir kere bu araba değil. Yani buradan şu an patlıyorsun.
Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Ne yaptım ya?
Bu ne? Bak bu ne? Bu ne? Bu bir. Bu bir.
Ben cevap vermek istemiyorum.
Bu bir araba ama daha patent bende. 2500 yılında bunu görecekler.
Sana şöyle söyleyeyim. Bu araba Türkiye'ye gelirse RTÜK bunu alır içeri, ben söyleyeyim.
Ne alakası var Allah Allah.
Bu ne oğlum?
Sen yanlış anlıyorsun. Hiçbir sıkıntı yok, mis gibi. Bir kere bu araba değil kardeşim. Araba değil. Yani teknik olarak ben kazanıyorum. Araba değil bu, tank.
Bana ne? Oğlum araba dediğin şey bir konumdan bir konuma götürmeyi.
Tank. Peki, peki. Tamam peki niye tank çalışmıyor? Bozuk.
Yo çalışıyor. Bak. Lan.
Nerede?
<laughs> Ama bu yaptım bak, şerefsizliğe girer.
Ya seninki ne? Allah Allah. Şimdi koyuyor bir de.
Bak bak. Bak. İşte bu.
Yani ben pek şey yapamadım, ısınamadım.
Ya oğlum ben buna anca yani bunun hak ettiği şekil şukul budur yani.
Ya, yapma ya oğlum, böyle bir haksızlık mı var?
Görüyorsun değil mi? Bak tank gene ayakta.
Ya,
Seninki iki TNT'ye yok oldu.
ne ara bu da gitti bak.
Ucu gider, gerisi kalır. Ha yak yak, aynen aynen. Canlar siz yazıyorsunuz yorumlara. Kim kazandı? Yorumları yazmayı unutmayın. Bak ben
Tank bir araba değil. Öncelikle bunu anlaşmamız lazım.
pastada araba değil. Sen gitmişsin pasta yapmışsın.
Ya pasta değil o, güncel araba.
Ha tabii canım, yalanlıyısın.
Konuşma.
Yazın canlar, bekliyoruz.